Genelde arkadaşlar kan kırmızı inci verir. Şöyle bakalım bir. Dur kuzum. Dur şu çıtırım. Şunları ben şimdi birazdan sopalarım. Şöyle tokadımızı attık. Hani o lafta kalmasın. Kestiler de orada şimşekler takılı. Kehribar'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Dostlar bakalım full hasarımızı bir görelim. Ben de merak ediyorum yani petle birlikte hasarımızı. Simyamızla 818 ile basıyoruz. Her şeyi basacağım yani tam potansiyel görmek adına çarımızın. Petimizi de çağıralım. Bakın şöyle balığından şebnemine hepsini basıyorum. 70'lik STR bastım, gördüm. Bakalım kaç vuracağız? Oy ananı avradını. Oğlum çok güçlendik lan. 6700 arkadaşlar. 6700. Senin ben canını yerim. Bu 70'lik STR bu arada. Yani neredeyse 7K'ya yakın bir hasar oldu. Çok arsız bir hasar oldu ya. Pet tabi etkisi. Pazar meleği de bir keyifli oluyor. Pazar pazar meleği mi yazar? Hadi bakalım şöyle 60'a alalım. Hop. Şöyle güzel bir 10M aldık. Yancığından hiçbir loot aldık mı? Yancığından da hiçbir loot alamadık. Tertemiz bir 10M. Bilinmeyen ilaç plus var. Olmaz efendim. 10M olsun. 10M de bir meblağ sonuçta. Tam Twitch'e 60M'in nasıl çıkarılacağını anlatıyordum. 60M nasıl çıkarılır dostlarım? Şöyle kalabalık bir envantere alıyoruz. Kalabalık bir yerde tıklıyoruz. Bakın 10M'i de alıyoruz. Elimize sağlık, 10M aldık. 10M aldık ama yan loot da yok. 10M aldık sadece. <laughs> Olsun yine. En azından sıfır değil yani 10M veriyor. Dostlarım ejderhaya yeni hasarımızı deneyelim birlikte. Bazı şeylere dikkat edelim diyor yanımdaki şaman dostum. Bazı şeylere tabii ki dikkat edelim, çok doğru söylüyor. Enerjimizi kullanalım dostlarım. Zekalı setimizi giyelim. Dostumla biraz konuştuk. 823 ile basıyoruz. Civit kurtu da kullanalım dostlarım. Kırmızıyı da yakalım. Şimdi kardeşimiz başlattı. Burada bineğimize binelim. Tabii ki şimdi hasarımızın artmış olması lazım. Marka, vırsırt hepsini basıyorum. Böyle dostlarım. Bakalım kaç olacak hasar. 30k metin hasarımız olmuş. Tabii ki oldukça güzel bir hasar. 30k. Şöyle hızlı kesmeye çalışalım. Eksik unuttuğum bir şey var mı? Size ejderin hasarını da göstermek istiyorum. Ejdere vurduğum hasarı da göstermek istiyorum. Şu an gerçekten bayağı bir arsız vuruyoruz. Diğer markaları da basayım. Ejderhayı da üstümüze aldık. Buna 30k vuruyorsam sanırım ejdere bir 17 falan vururum diye düşünüyorum. Bir şey unuttum mu onu da bilmiyorum dostlar. Unuttuğum bir şey var mı? Ejderhaya bakalım kaç vuracağız? 17k. 17k gibi bir damage vuruyoruz dostlar. 17k'yı gördüm vallahi. Çok tabi güzel bir hasar 17k. Bayağı zaten solo yapma hasarı 17k dostlar. Sersem falan çok görür slotlardan dolayı. Ama bununla hızlıca keseriz diye düşünüyorum 17k ile. Bakalım ne olacak. Bu tur değil de ikinci tur zehir kanama atmaya falan çalışırım. Hasar iyi. Hasar iyi artmış. Dostlar rahat bir nefes aldık. Gazamız mübarek olsun. Şaman kardeşimize kestik. Onun tabi çıtır bir yine misli setli bir çar olduğunu söyleyeyim. Hani 3-4K bandında vuruyor.
Bir damage'i var yani yine. Bütün sandığı loot'u topladı mı o acaba? Ha, benim şey topladı. Ben ganimet porkisiyle takıldığım için o topladı arkadaşlar. 5 sandık burada görüyorum. Kirin atmış. Herhalde bir 4 sandık da o attı. 9 sandık var diye düşünüyorum. Ejderhayı solo kestik diyemeyiz. Bu biraz haksızlık olur. Ama çıtır duo'yla kestik. Şaman, kutsamacı yani 3-4K bandında vuran şamanla kestik. Tabi hasarımız 17K'ya çıkmış. Bunun etkisi çok oldu. Hız olarak da 8 dakikada kestik. Gayet gayet iyi. Boss'ta yine bir birinci olduk arkadaşlar. Emin olun ejderdeydim. Yani ejderhayı da kestik. Geldik yani burada. Pardon, ejder patladı. Bir tur patladık. 6 tur ejder girdik. Şöyle sandıkları göstereyim size. Maşallah deyin ama maşallah maşallah. Burada da arkadaşlar birinciliğimizle elimize de sağlık. Buradan da ödülümüzü alalım. Bu genelde ben birinci olduğum her tur bana genelde arkadaşlar kan kırmızı inci verir. Şöyle bakalım bir. Dur kuzum. Dur şu çıtırım. Şunları ben şimdi birazdan sopalarım. Nemere sandığı geldi, bunu pazara atalım. Dostlar hemen size şimdi hani lafta kalmasın. Hani lafta kaldığını sanmayın. Hemen tokat şovumuzu gösterelim. Hop. Şöyle tokadımızı attık. Hani o lafta kalmasın. Kestiler de orada şimşekler takılı. İmkanı yok yani. Yırtmaya bile tek yerler. <laughs> Dostlar artık iyice ejderci olduk. Ama tabii sandıkları da duruma göre satmak gerekiyor. Şimdi plan şu. Yine dünkü usul benim usulüm. 2 tane açacağız. 2'de 2 zararsa bırakıyoruz. Karsa devam ediyoruz. Vurduk. Ruh taşı zarar. Kan kırmızı inci zarar. Demir kutu zarar. Ve kan taşı 4 adet zarar arkadaşlar. Satıyoruz. Hızlı bir şekilde satıyor. Bir tane hadi bir şans daha. Ruh taşı, beyaz inci. Beyaz inci kurtardı. Beyaz inci kurtardı. Bir sandık daha hakkı var. Kan taşı, demir kutu, tamam saldık. Tamam çıktık. Twitch chat'im çok istedi açalım falan filan dedi. Ben de yani açalım dedim yani sizi mi kıracağım dedim. Açalım o zaman. Birazcık daha sandık açalım. Hadi bakalım. Ruh taşı, demir kutu, beyaz inci güzel. Kutsama küresi, meh. Ruh taşı, demir kutu. Yani bir beyaz aldık sadece. Devam ediyoruz. Eski tahta kutu, demir kutu, eski tahta kutu, beyaz inci. Güzel. Beyaz inci. Güzel. Ruh taşı. Fena değil. Kan kırmızı. Eski tahta kutu. Kan taşı. Kan kırmızı inci. Beyaz inci. Güzel çıkmıyor şu an. Beyaz lazım. Kan kırmızı, ruh taşı ve beyaz inci. Sonda biraz döndü gibi. Şöyle bir 3-4 beyaz çıktı. Biraz çevirdi gibi durumu. Emin değilim. Biraz çevirdi herhalde. Madem beyaz incimiz biraz arsızlaştı. Dedim Titan kalkanımıza bir selamünaleyküm diyelim. Titanımıza şöyle bir girelim arkadaşlar hep birlikte. Ürünler tükendiği anda ben şey yaparım. Ben bunun artı 6 katmanına getiririm size. Titan biliyorsunuz biraz zor bir item ama belli olmayacak bir item. Parşömen çok kullanmayacağız. Abi <laughs> yani bu YouTube'da bir şey var abi. Artı 5 geçmez misin ya? Ayıp günah. Heh. 6'ya tamam parşömen ya al. Al parşömen al. Heh. 7'ye al demirci al. Arkadaşlar beyaz inciler 30M. Çok pahalı. Hadi bakalım. Şöyle güzel güzel bir bunu bir 7 görelim. Tık.
Vallahi 7. 7 çok seri oldu. Şimdi beyaz inci 30 M. Metal mi atacağım? 8'e demirci mi atacağım onu düşüneyim. Dostlar bizim Gökhan'ın Titan'a çöktüm. Güzel Efsun gelirse bizim olacak. Ben ne istiyorum biliyor musun? Bizim Titan güzel aslında. Ama bizim Titan'da çeviklik ve zeka eksik. 12 çevik 12 zeka bir Titan istiyorum. Ejderha için. Hadi bakalım şöyle şöyle vurdum. 5 yarı zeka zersem neyle? Hayvan, şeytan. Bu neyle? Kalır mı oğlum? Bu ne geldi? Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Bunu bir düşüneyim bir saniye. Beyaz incinin 30M olduğundan mütevellit. Titan'ın 7 olması çok kıymetli arkadaşlar. Bir Titan kalkanının 7 olması. Ejderha dostumdan bir metal geldi. Eğer bu metalle itemimiz artı 8'e geçer ise şöyle olacak. 7 tane ejderha sandığı, yani 1.4 won, neredeyse 1.5 won gibi bir meblağ para vereceğiz kendisine. İnşallah 8 olur, inşallah veririz. 8 titan bizi uzun bir süre götürür. Artık titan itemine geçmek isterim. 8'de 7'de tık uğurlu gelmişti. İnşallah 8'de de gelir. Tık! Yandı. Hızlıca demirci atayım mı? Çok gaza geldim. Atayım mı hızlıca demirci? Atıyorum demirci. Yanarsa boku yeriz. Atıyorum. Atıyorum, gaza geldim, çok fena. Bok gibi oldu. 7 atıyorum. 7'de yanmazsa hiç çok büyük bir hata oldu. Beyaz inci stoğumuz hızlıca tükendi. Son beyaz incimiz. Bakalım efendim. Demircimiz var. Beyaz incimiz var. Bu ikiliye güveniyoruz. Sizdeyiz Demirci Bey. Sizdeyiz Titan Bey. Elinize sağlık. Aynen öyle, güzel. Tekrardan en azından olmaktan korktuğumuz yerde değiliz. Sendeyiz. 7'yiz. Herhalde metallamasyon. Buna herhalde metallamasyon. Beyaz inci 30M çünkü. Çok sert yani. Titan tekrardan 7 yaptı. MGG kral. Bu yanımızdaki kral yine kumara girdi. Yani kumar değil, şöyle 3 tane metal verdi bize. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Geçme miktarına göre inşallah 8 olsa ona göre bir sandık lootumuzdan bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım şöyle birinci metalle deniyoruz. İnşallah 1'de 1 deyip keyifle arkamıza yaslanırız. Hadi oğlum bir 1'de 1 diyelim ya. Titan çok şart bir item dostlar. Bir çarın her zaman Titan kalkanına ihtiyacı vardır. Bizim de eski dostumuz, eski izleyicilerimiz Titan'la olan bağımızı bilir. Şöyle birinciyi vurdum. Başarısız sonuçlandı dedi. Oyunda biraz lag var. Böyle laglıyken geçer item. Böyle laglıyken geçer. Şu an Twitch karakter atlıyor ama böyle laglıyken tam iyi olur arkadaşlar. Tam en iyi olduğu yer böyle olur. Başarısız. Biraz kötü oldu. İnşallah hepsi yanmaz. Biraz canımız sıkar. Yani burada geçse bile kafi. Hadi oğlum yani bari 8 yap ya. 2 tane metal 3 oldu ya. Hadi kurban oldum. MGG krala biraz amorti olarak 5 ejderha sandığı verdik. Bir iki metal daha getirdi. İnşallah yapacağız bir şeyler. Hadi abi. Titan. Ya 8 oluyor reisim ya. Tamam hani önemli bir temsil seviyoruz. Güzelsin de. 8 yani değil mi? Hani zorlama daha senin 9'un var yani. Hadi bakalım.
Baba ayıp günah ya. Allah hızlı atıyorum, sinirlendim ya. Baba ne yapıyorsun ya? 8 artı 8'e item basıyoruz ya. Bizim çarda şans yok diye dedim ki MGG Kral'dan alıyorduk ya metaller. Bana denk ver dedim, sen hallet dedim 8'e. 8 tamam yani, onu söyleyelim dostlar. Biraz da 9'a deneyeceğiz. Bilmiyorum, 9 olursa artık bayağı bir sandık vereceğiz herhalde. İki kere denendi 9'a ama başarısız oldu dostlarım. 8 titanımız ama hayırlı olsun. Elimize metal geçtikçe, metal buldukça bu titanla uğraşırız, oynarız diyebilirim. Bakacağız artık. Dostlar, bizim ejderhada bir tane metal varmış. Dedim ki benim pazardaki dedim bütün sandıklar dedim senin dedim 9 yaparsan dedim. Tamam lan dedi. Titanımız 9 arkadaşlar. Pazardaki bütün sandıkları da size göstereyim size. Ejder yapıyoruz ya. Burada sandıklarımız var. Burada bir hidra sandığı da var. Hidra sandığı da kıymetli. Bütün hepsini vereceğiz. Bugün yani ejderhamızın loot'u şeye gitmiş oldu. Titan'a gitmiş oldu. İyi de oldu. Dostlar bizim Titan göze hoş gelen bir Titan, farkındayım. 15 blok 20 şeytan. Herkesin isteyeceği efsunlar. Fakat bizim arsız hasar vuran bir çar olmak istediğimiz için 12 çeviklik, 12 zeka, belki güç, bunları istiyoruz. O yüzden bu şeytan efsununu görmüyoruz. Şeytan bizim için yaramıyor. Yarı mistik ve hayvanda yaramadığı için 15 bloklu halini bu takas edeceğiz. Matematik kardeşimde 9 varmış. Bir tılsım ve bir 49 ort aslan kılıcı alıyoruz. Bu titanımızı takas ediyoruz. Buna efsun atacağız. İnşallah çeviklik ve zeka. Umarım. Dedik ki değişmelik titan dedik. Artı 9 dedik İnşallah. Bu efsun da güzel. Güç bize yaramıyor. 20 şeytan için bu kardeşimiz tutuyormuş herhalde. Ama dediğim gibi bize yaramayan bir efsun dostlarım. Vurduk. Vurduk. Hiçbir şey gelmedi. Bir daha vurduk. 12 güç. 12 güç olmaz. Çeviklik ve zeka. Lütfen. Vurdum abi. Vurdum abi. 20 şeytan 20 ork geldi. Yank düşme geldi. Olmaz. Vurduk. Hah. Çeviklik. Çeviklik ve tırvırı. Tırvırı geldi. Vurduk bir daha. Güç blok şeytan. 10 blok 10 şeytan. Bak bu full tam oran olsa bu satılırdı. Yani 12 güç 15 blok 20 şeytan olsa bu satılırdı. Bu haliyle değişmeliktir efendim diye düşünüyorum. Vurduk bir daha. Çeviklik güç ama yine yarım. Yine yarım yamalık. Niye tam oran gelmiyor biz titanımıza? Bizim titana niye tam oran gelmiyor? Çeviklik şeytan ölümsüz geldi. Hadi oğlum bir çevikliği bir tam görelim artık ya. Hadi bakalım. 20 ork gördük. Şeytan ölümsüz hayvan. Olmaz. Vurduk bir daha. Güç zeka. Anana. Olmaz. Yine yarım. Niye tam oran gelmiyor la bu iteme? Sonuncuyu attım. Sonuncuyu attım. Yine bir şey gelmedi. Niye gelmedi ya bu iteme? Dünya patronunu kestik dostlar. Dünya patronunda da olmaktan korktuğum yerdeyim. Birinciyim. Bu sefer işte biraz %25 canı falan inmişti. Ama hasarım çok yüksek olduğu için birinciliği gelirsem ben alıyorum direkt. Şu kaplan paramızı yükleyelim. Saat de şu an biraz ters o. Bundan ne çıkacak? Altın metalik boya baş çıktı.
Olsun. Bu birincilikler güzel. Kaplan parası için bile değer. Rapor, sürgün raporunu vermeyi unuttum kıymetli dostlarım ama ganimet etkinliği, pardon, Yutnori etkinliğinden baya bir Yutnori seti yaptık. Şöyle göstereyim size dostlarım. Bunları oynayacağım bir kısmını. Bir kısmını da şuna çevireceğim. Yutnori gizemine. Dün müzayedemize 60 günlük değil aslında 15 günlük Astrabel geldi. Ganimet. 1600 ep falan civar. 1500 ep aldım ben sanırım. 15 gün yazıyordu ama 60 günlük olduğu için bu ürünü de aldım ben. 60 günlük ganimet çok işime yarayacaktır diye düşündüm dostlarım. Bu da böyle bir ürün yani. Şamanımız da 90 oldu. Birazdan meley, sonrasına ejder, sonrasına itemimizi artı 9 yapacağız. Bugün inşallah işim çok. Biraz Yutnori'leri oynuyorduk arkadaşlar. Yani Yutnori'me laf etmişsiniz. Bakın iki tane gümüş aldım. Burada da lan oyun dondu lan. Lan altın aldım, oyun dondu. Ha, altın aldım. Vallahi aldım yani, altın aldım, oyun dondu sandım. Altınımızı da aldık. Ha, bunda haberi olsun herkesin. Dostlarım bir çark gelmiş. Huzur bozucunun çarkı. 60 günlük lollipop var. İkinci kata bir çıkalım, bir bakalım nedir ne değildir. İlk birinci katı önce bir analiz edelim. 21 eple döndürüyoruz. 21 epe özütler okeydir. Enigma okeydir. Arkadaşlar 7 günlük lollipop okeydir ama sihir. Nasıl yani? Ateş runi çok okey değil. Ateş runi direkt dız yani. 21 öp direkt dız demek. Bu ne işe yarıyordu? Buz mavisi kitsune. Güzel sadece yani. Şekil tipi var. Bir bakalım arkadaşlar. İkinci kata çıkar. Bu da çok kötü. Şarap verdi. Bir tane daha Esat'tan kötüymüş lan. Yani lollipop yani. Değer mi acaba? Lollipop var. İkinci kata bir bakalım. Aha. Nasıl yani? Çok ayıp ama. Bari özüt artı anahtar verseydin. Çok kötü verdi. Bir bakalım hasta. İkinci kata bak. Fortune öptü göya. Fortune öptü yani 6-7 çıktı. Hani kötü değil tabi, 6-7'yi kullanırsın. 120 hep mi ne bu? Hani çok kötü değil. Fortune yine öptü. Büyük bağış belgesi. <laughs> Öptü yani. Yersen. İkinci kata yine klasik şarapla çıktık. X'ler ama onu söyleyeyim. İkinci katımız. Ay maşallah 90 hep. Yani 89 demişler. Orada taktiksel. 90 hep ama görüntü güzel. Süs taşı gibi iki tane kito ürün var. Onun dışında görüntü. Süs taşı mı verdin? Bu ne? Ender. Ender bir simya. Ender Yakut 89 hep eder mi? Etmeyebilir. Antika eder ama. Antika Yakut eder. Lider. Bu sayfa bayağı güzel. Aha verdi. Verdi, hayırlı olsun. Yani Efsun artılıyı verdi hayırlı olsun derken ona dedim. Efsun artılıyı da değerlendiririz duruma göre. 60 günlük var. Yani görüntü güzel arkadaşlar ama 90 hep verdiğimizde unutmamak lazım. Hani görüntü güzel. Hayır. Ya mücevher kutusu da güzel yani. Mücevher kutusu da işe yarayan bir ürün. Ama tabi bura epi yer bura. Bura epi yer. Süs taşı gibi, pembe fasulye gibi kito ürünler var. Şu ana kadar bir kito çıkmadı derken kitoyu aldık.
Lan bir an dedim. Bunu bir 3 tane daha bunu nasıl döndürsek mi? Bu iyi mi sizce ya? YouTube. Sizde de hemen geri dönüş alamıyoruz ki. Twitch'e soracağım o yüzden yani. Twitch. Ay taşı burada yaramaz. Büyük bağış da yaramaz. Mücevher kutusu eder aslında. 89 hep eder. Hani düşünecek olursak. Eder. 350 bilet benim için eder arkadaşlar. 350 bilet benim için çok önemli. Gerçekten buna gelmesini isterim. Lütfen yürü. Demirci. Demirci etmez. Ya demirci kaç hepti la? Demirci aynı gibi yani. Hatta zarar var demircide. Bilemiyorum ki dostlar, hani epey hızlı yiyor. Hani her tur neredeyse 100 hep. Baş almıyor artık ama hiç. Baş aldık. Şom ağzımın ayarını. Baş almadık dedim, direkt durdu, gördünüz mü? Dediğim anda çat diye durdu. La şu 350 canım istedi. Antika. Antika. Bilet. Bir tur bilet. Ya bir tur ejder girmek. Bir tur ejder girdiğimde 6-7 M alsam, 5-10 oradan 1 10 alsam hemen hemen. Twitch iyi dedi ama 2 tane baş verirse çıkarız arka arkaya. 2 tane çömük verirse çıkarız. Şu bilet çok istiyorum açıkçası. Yani benim için çok çok iyi olacaktır. Bunu verme burada. Burada bunu verme.
Ananın ama anasını ya.
Bunu vermesen burada iyiydi yani. En tek sıkıntı ürünü verdi buradaki. Bir tane daha baş verirse gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane daha kötü verirse süs taşını verdi, kapatıyoruz. Hadi eyvallah. Hadi kapandı çark. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bak Kehribar yeniden döndük, aktif. Çok da bomba videolar gelecek. Bir bize bir abone desteği. Bir de beğeni desteği yani. Moral olur, can olur, güzel olur.
Dikkat edin kendinize, sağlıcakla kalın.